Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber yirmi dört saat Azra'yla gördüğünüz gibi bu odada kalacağız. Ben Cemre Ateş, yanımda Azra Asna, kuzenim oluyor.
<laughs>
Bu görmüş odada olduğu, görmüş olduğunuz odada yirmi dört saat boyunca kalacağız.
Burada yanımızda küçük var, küçük bir balkonumuz var.
Balkon var.
Çıkma hakkımız sadece üç kere.
Ama dışarıya çıkma hakkımız üç kere var. Su ihtiyacı olur, e, tuvalet ihtiyacı olur.
Elimize, elimize poşet alacağız. Ne kadar toplayabildiğimiz eşyalarla o kadar yapacağız. Silahlarımız da burada.
Göstereyim ben hemen.
Ben de hemen göstereyim. Benimki oraya koydum.
Arkadaş, Azra seninki. Arkadaşlar belki challenge'da su savaşı da yapabiliriz.
İşte böyle bir şey.
Bu arada ufak bir bilgi vereceğim. Ufak bir bilgi vereceğim.
Arkamızda da birkaç eşya var.
Hayır, onları söylemeyeceğiz. Arkamızda eşya yok. Sadece e, çantalarımız burada. E, ufak bir bilgi vereceğim. Dart yarışması da yapacağız.
Hayır, dert buraya gelmesin, gözümüze batabilir.
Ama dart orada olacak. Biz buradan oradan atış yapacağız ya.
Hayır, Cemre ayağımıza batabilir, gözümüze, kolumuza batabilir. Değil mi anne?
Ama dikkatli tutarsak batmaz.
Hı hı.
Hayır, bana batabilir, ben dikkatli olamıyorum arada. Değil mi anne?
Evet anneciğim.
Gözümüze Cemre'yle, Cemre belki batmıştır, belki bana da batmış olabilir. O yüzden video çekemeyiz de.
Hı hı.
Ben gittim koydum ha.
Ben silahımı kaçırayım.
Hani videomuz başlasın mı? Başlamış mıydı?
Başlasın videomuz.
O zaman biz poşet o zaman biz poşet alıp gelelim.
Başlıyor zaten.
Hayır. Annenle beraber gidelim. Azra'nın iki dakikası var. Benim iki dakikam var. İlk Azra yapsın iki dakika boyunca.
Hadi bakalım.
Hayır birlikte, hayır birlikte yapıyoruz Cemre.
Sonra ben yapayım. Ayrı ayrı iki dakika olursa daha iyi olur Azra.
Ben başlatıyorum ama, tamam mı? İki dakikanızı başlatacağım. İki dakika içinde ihtiyacınız ne varsa
Benimkini başlatma.
Hayır önce, önce poşetlerimizi alalım elimize.
alıyorsunuz.
Çünkü benimki, ben, benimki sonra olacak.
İşte bu poşete koyacağız arkadaşlar. Bu kadar da herhalde.
Dur dur öyle değil.
Bizim aşkımız final oldu. Gözümüz toz oldu her zaman.
Ah senin. Ben elime koyacağım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar özellikle ben su alacağım. Su. Su.
Özellikle de ben yastık ve battaniye alacağım.
Hava soğuk değil ki.
Hadi başlatıyorum.
Anne ben bunu açamadım.
Benimkini de.
Son altı saniye.
Anne ben bunu açamadım.
Son beş saniye Azra.
Anne açamadım ya.
Son üç, iki, bir. Başla. iki dakikanız başladı.
Azra için mi benim için mi?
Azra için ilk başta. Bakalım ne almak isteyecek Azra. Evet Azra, hadi çabuk bakalım.
Tablet alamıyorum.
Ama istediğin bir şey olsun, tamam mı?
Tablet alamıyorum.
Saçma sapan şeyler almıyorsun.
Batmadı.
Anne dursun oyala bak.
Başlayacak. Hadi.
Evet Azra. <laughs> Hadi başla bakayım. Ne isteyeceksin? Ne alacaksın?
Battaniyeyle yastık alacağım.
Ay nerede?
Evet şu an arıyor. Bütün evi arıyor.
Ayıcık yok.
E burada da hiçbir şey yok ki.
Hadi istediğin bir şey al bakalım.
Ben de ben, ben çok güzel ya.
Azra son bir dakikan kaldı kızım.
Anne daha ne araba?
Beni ilgilendirmiyor.
Onları niye alıyorsun?
Son bir dakikan kaldı. Ne alıyorsun Azra? İhtiyaç olan şeyleri alacaksın Azra. <laughs> Saçma sapan şeyleri alma Azra.
Yemek almadın ki Azra.
Aç kalırsan ne yapacaksın?
Da almadın.
Sen onları mı yiyeceksin? Ha? <laughs> Aç kalırsan ne yiyeceksin? Evet kendine biraz bir bardak su alacak kızlar. yirmi dört saat o yeterli mi? Geç üç hakkın olacak. Dışarı çıktığında tekrar bir tane daha alabilirsin Azra. Arkadaşlar gene her zamanki gibi saçma sapan. Neler aldın sen bakayım hele. Ne alacaksın?
Aa, bunu alacağım.
Tamam suyunu da al. Tamam o suyunu al o zaman. Tamam. Tamam sütünü de alacak.
Güzel bu. Ee...
Kaç dakikası kaldı? Kaç saniyesi?
Son yirmi saniye.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı,
Yeme!
on
Son on saniye Azra. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, <laughs>
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Azra bitti. Tamam. Tamam o eşyalarını alıyorsun Azra.
Eşyalarını al. Sıra bende.
Şimdi de Cemre'nin sırası.
Buradan başlayacağım. Arkadaşlar sıra bende. Ben direkt ben dolaba yöneliyorum. Şuradan kendime yemek alacağım. Çorba alacağım. Hızlı olmam lazım. Su bardağım burada. Su alacağım.
Ben iki tane aldım, sana yeter mi bilmiyorum Cemre.
Ben su aldım.
Dur Cemre, senin içindekini çıkartayım sana.
Bir şey yok.
Çok heyecanlı çekişme.
Ben ne alacağım? Tesbih aldım. Niye bilmiyorum ama işime yarar. Şunu alayım. Alacak bir şeyim yok ki. Yemek almam lazım. Bunlar burada kalsın.
Kaç kaç kaç.
Kaşık almam lazım. Çorba içmek için.
Çok az süren kaldı. Beş.
Hayır.
Sayabilirim sen de say. Beş. Dört. Beş sayayım. Ona birkaç dakika sonra gideceğiz.
Ben ne alacağım?
Çok az süren kaldı Cemre.
Ne alacağım ki? Bu süt mü?
Evet. Ben seninle sütümü paylaşırım.
Tamam, ben bunu aldım.
Ben seninle sütümü paylaşırım.
Sütünü paylaşırsan büyük bardak alayım ben. Tamam, bunu aldım ben. Bence bir tane de sofra alalım. Yer kirlenmesin.
Bence de.
Yer kirlenmesin diye bir tane de sofra alalım. Bu var.
Çok az süren kaldı.
Bunu aldım.
Çok az süre. Oyuncak olan.
Çatal almam lazım. Çatal almam lazım.
Çok az süre. Acele acele edelim biraz.
Bir tane çatal aldım.
Dört, dört.
Bitti.